Herkese merhaba, ben Gülşah. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hem çok güzel hem de yapılışı çok kolay bir oje deseni yapacağım. Ve videonun sonunda sürpriz bir hediye çekilişi hazırladım. Mutlaka katılın diyorum. Siyah mat oje üzerine yine siyah ama bu sefer parlak noktalar yapacağız. Öncelikle siyah ojeden tırnağımı korumak için bir baz uyguluyorum ve kurutuyorum. Ardından siyah ojemden iki kat sürüyorum ve tamamen kurutuyorum. Ve daha sonra matlaştırıcımı uygulayarak tamamen kurumasını bekliyorum. Bir kağıda siyah ojemden damlatıp noktalama kalemimi batırıyorum ve bu şekilde noktalar bırakıyorum tırnağımın üzerine. Noktalama kaleminiz yoksa tel toka, toplu iğne ve kürdan gibi objelerden de yardım alabilirsiniz. E, üzerine hiçbir ürün uygulamadan böylece bırakıp tamamen kurumasını bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi sıra çekilişe geldi. YouTube'da yirmi bin kişi olmamızın şerefine size güzel bir sürpriz hazırladım. Tüm bu hediyeler bir takipçime gidecek. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olmak ve bu videoya yorum bırakmak. Yorumlarınız kanalımla ilgili olursa çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bu arada kitaplar bir arkadaşımdan hediye gelmişti. Ben de okuduktan sonra sizlere hediye ediyorum. Arkadaşımın aynı zamanda çok beğenerek takip ettiğim, okuduğu kitapları yorumladığı, yazarlarla yaptığı röportajları paylaştığı bir de blogu var. İsmi kitap gurmesi nokta com. E, açıklama kısmına linkini ekledim. Oradan tıklayıp siteyi mutlaka inceleyin lütfen. Hediye ürünleri yine açıklama kısmına ekledim. Çekiliş otuz Haziran iki bin on yedide sona erecek. Yurt içine gönderim yapabiliyorum ancak kargo bana ait. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum.